Cezaevini geçtikten sonra hava sisli ve buzlanma vardı. Ben de normal bir hızla gidiyordum. Aniden baktım önümde kaza olmuş. Kaza olmuş, tabii ayağımı frene atmak istemedim. Çünkü atsam buz, araba durmazdı. Kendimi kaldırıma attım. Araçlara çarpmamak için kaldırıma çıktım. Elhamdülillah kaldırıma çıktım. Araç durdu. Bir sıkıntı olmadı. Yolcularımda bir sıkıntı olmadı. Allah kaza bela vermedi. Herkesi aşağı, otobüsten aşağı indirdim. Hiçbir yolcuma bir kaza bela gelmedi. Kendim de son anda aşağı indim. Durmuştum tam yolcu aşağı indikten sonra üç araç da arkadan bana vurdu yani. Elhamdülillah bir yıllarda bir sıkıntı yok. Yaralama vardı ama şey yoktu. Herhangi bir sıkıntı yoktu yani.